Finitolar. Bir apartman, iki öğrenci evi, üç kız, dört erkek. Kızlar binaya yeni taşınmışlar. <laughs>
Of of, bir bitmedi şu temizlik.
Yerleşemedik bir türlü eve.
Tuğçe, nerede kaldı? Alt tarafı bir makarna yapacaksın. Öldüm açlıktan ya.
Getirdim, getirdim.
Oha Tuğçe! Kettle'la mı yaptın makarnayı?
Ya daha ocak bağlanmadı. Sen bunu yapabildiğimize dua et. Tutun bakayım şunu. Oh.
Ee?
Bekle.
Ee, nasıl süzeceğiz bunu Tuğçe?
Bak şimdi nasıl süzeceğiz biliyor musun? Böyle karşısına geçiyorsun. Böyle uzaktan süzüyorsun.
Kızım her akşam makarna yemekten kaçak kaç çıktık göbeğe.
La oğlum öldük açlıktan. Hazır mı çorba?
<laughs> Evet evet hazır çorba yaptım. Ya her fırsatta şu salak espri yaptırtıyorsun bana.
Yanında ne var?
Hey Allah'ım ya. Yanında ne mi var? Pekin ördeği, Brüksel lahana. Sen ne istersin kardeş?
Ekmek var oğlum, ekmek. Volkan alış oğlum bunlara. Öğrenci evinde ana yemek diye bir şey yoktur. Özlenen anne yemeği vardır. Ya biz yarım ekmeğin arasına çeyrek ekmek koyup yediğimiz günleri biliriz be.
Neden ekmek arasına ekmek koyuyorsunuz?
Çünkü ekmeğin arasında bir şey olma dürtüsü bizi psikolojik olarak doyuruyor zaten.
Kızlar, yan tarafta dört tane erkek oturuyor biliyor musunuz?
Ha, biz taşınırken bir tanesi bizi seyrediyordu hatta, ben gördüm.
Tipi nasıldı bari?
Vallahi böyle hazır çorba ekmek yemekten mallaşmış. Liseyi kopya çekerek bitirmiş. Tipik öküz burcu işte.
Öküz Burcu olamaz.
Neden?
E Burcu kız ismi de ondan. <laughs>
Ya Allah aşkına ya, her evde senden bir tane vardır ha. Ya Allah korusun şu yaptığın espri Hülya Avşar bir duysa var ya.
E duydu işte, ne oldu?
Yan tarafa üç kız taşınmış lan.
Ben gördüm la taşınırlarken bir şeye benzemiyorlar.
Peki sen hiç aynaya baktın mı ben bir şeye benziyor muyum diye?
İyi de birader, sen bir şeye benziyor musun diye ben niye aynaya bakıyorum ki?
Arif sen daha bu espriyi bir anla cümleyi bile anlamadın la. Sen liseyi nasıl bitirdin la?
Kopyayla.
Kızlar, şimdi onlar var ya kesin
Bir şeye ihtiyaçları var mı diye zillerini çalsak mı?
diye düşünüyorlardır.
Atma şunları ya.
Oğlum şimdi onlar var ya bence kesin
Ya bir şey isteme bahanesiyle bir çalsak mı zillerini acaba?
diye düşünüyordur.
Ne dinliyor la bu?
Fettah Can'dan boş bardak.
Bir şey duyuyor musun bari? Ne diyorlar?
Öyle dedikodu yapıyorlar.
Erkek milleti işte. Böyle donup kalmış olsan bile dedikodu yapıyorsun derler.
Kız milleti işte. Skeç de olsa cevap verirler.
Aa. Aa, gel, gel, gel.
Ay.
Sakin olun, sakin olun. Düzelt, düzelt, düzelt.
Düzelt, düzelt.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah, bismillah. Heyecan, heyecan. Aa.
Ay.
Kızlar çöpünüz var mı?
Yok Süleyman abi.
Yok mu?
Vallahi geldiler.
Oğlum geldiler lan. Bıyıklarını tara. Saçını ayır ayır. Tamam. Hadi açıyorum bak. Vallahi kızlar geldi.
Beyler aidat.
Ha, yine aynı salak kelime. Eşek anırmasıyla araba kornasının birleşiminden oluşan sinir bozucu aylık kabus. A i dat.
Az önce biri hayran bastı.
Yok mu Süleyman abi? Denkleştirip yarın verelim olur mu?
E şimdi denkleştirin.
Şimdi bozuk yok abi.
Ya sen bana bütün ver ben bozarım diyeceğim de. Bu sefer de sen bozulacaksın. Neyse size bir gün mühlet. Hadi bakalım iyi akşamlar.
Yalnız Süleyman abi o akşam değil akşam akşam.
Tamam tamam. Akşam olsun. Hadi bakalım.
Yalnız Süleyman abi o da tamam değil tamam olacak tamam. <laughs>
Verin lan parayı şimdi istiyorum.
Ya tamam Süleyman abicim ya. Hadi sana iyi akşamlar, hadi selametle. Oğlum çok komik adam lan bu Süleyman abi. Geçen gelmiş diyor ki bana. La oğlum sizin evden hiç çöp çıkmıyor. Kıyamıyorsunuz mu la atmaya diyor. <laughs> Ya espriye bakar mısın ya? Hayır, bilse öğrenci evlerinde geri dönüşüm diye bir şey var. Adam zaten şoka girer. Bak sen de yenisin bilmezsin. Biz mesela geçen gün bir kilo çekirdek çitledik. Onların kabuklarını attık mı zannediyorsun?
Ne yaptınız?
İşte biz onları sobada yakarak ısınma yoluyla geri dönüşüm sağlıyoruz.
Oğlum mesela yumurtayı haşlıyoruz. Kabuklarını soyuyoruz. O kabukları ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
İşte onu biz de bilmiyoruz. Öyle duruyor kabuklar.
Of, neyse kızlar ben duşa giriyorum. Al canım, annem ararsa duşta dersin.
Oldu. Baban ararsa ne diyeyim canım?
Babam hayatta aramaz. En son ne zaman arasam para istiyorsun dedi, kapattı.
Haklı adam.
Şş, beyler şaka maka kira da yaklaşıyor ha.
Eyvallah, bildiğimiz bir cisim her ay düzenli olarak bize doğru yaklaşıyor.
La oğlum, sen hangi akla hizmet geçen ay bir tanesini veremediğimiz kirayı bu ay iki tanesini birden vereceğiz dedin?
O an o parlak fikir gelmeseydi aklıma şu an soğuktan kanım dolaşmıyordu lan artist.
Beyler tartışmayı bırakın da hepimizin babasının durumu aynı derece nasıl kötü olur lan?
Aslında durum sandığınız gibi değil beyler.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Benim babamın durumu hepinizinkinden kötü.
Hadi la oradan ya.
Şimdi birimizin babası arasa dese ki oğlum bana bir yerden para çıktı. Paraya ihtiyacınız var mı? Size pa- para göndereyim mi dese ne kıyak olur be.
Ah be.
İlaç olur, ilaç.
Mükemmel olur var ya.
Vallahi babam arıyor.
Yemin et. Aç aç aç.
Efendim baba?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ders çalışıyoruz baba.
Yalan söyleme çocuğum.
Tamam baba.
Oğlum böyle hiç hayal kurduğunuz oluyor mu? Birimizin babası arasa, bana bir yerden para çıktı, sana para göndereyim mi falan diye.
Baba yemin ederim şimdi kuruyorduk hayali.
Bilirim, bilirim. Ben de okurken öyle hayaller kuruyordum. Öyle boş hayaller kurmayın. Oturun ders çalışın oğlum.
Hı? Makbule'nin telefonu. Nerede telefon?
Burada. Ben, bendeymiş.
Alo Makbule duşta teyzeciğim.
Sen niye öyle hemen duşta dedin ki? Şüphelendim ben şimdi.
Ha yok vallahi duşta teyze. Çıkar zaten üç dakikası kaldı.
O ne öyle be maç gibi?
Vallahi bizde duşlar yedi dakika sürüyor teyzeciğim. Şimdi tüp çabuk bitmesin diye kendi aramızda ortak bir karar aldık. Zaten yedinci dakikada çıkmazsa sekizinci dakikada mecbur çıkar.
O niye kız?
E tüpü kapatırız da ondan.
Neyse kızım neyse ben bekleyemeyeceğim. Sen söylersin. yirmi lira gönderdim, idareli kullansın artık. Aa, gene dondu bunlar.
Oğlum. Şşt, vallahi geldiler bak.
Geldiler, geldiler, geldiler bu sefer.
Şşt, dikkatli olun. Hadi saçlarını tara. Bıyıklarına bak. Tamam. Hadi açıyorum. Kesin bu sefer kızlar abi. Kesin ya.
<laughs>
Sen miydin Süleyman abi ya?
Yalnız o Siliman değil. Süleyman, Süleyman. Beyler, beni yönetici gönderdi. Sizi televizyondan izliyormuş. Bu olay iyice kaynaşmaya doğru gidiyor. Skeci bitirsinler dedi.
Ya amma yaptın Süleyman abi. Süreniz doluyor desen neyse. Kızlar.
Heh, duyduk duyduk. Selamda buluşalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet diyenler bire, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Siz ilk turda kaç evet almıştınız?
İki evet aldık.
İki evet. Hadi canım.
Evet.
Evet.
E bayağı iyiydiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İlk turda kötüydük.
Kim hayır verdi ki?
Uyarı olsun diye.
Kim?
Uyarı olsun Eser Bey.
Öyle mi? Ha.
Uyarıyı dikkate al.
Tabii tabii.
Tamam.
Evet ben demişim, ben belgelerle geldi bana.
Eser sen başla, evet.
Ya birinci turda yaptığınız yani parodisel işte taklit yerine burada yaptığınız skeç çok daha yaratıcı. Çok güzel şakalar.
Sağ olun.
Çok iyi şakalar yaptınız. Ee, bütün öğrencilerin de empati kuracağı şakalar. Fettah Can boş bardak şakası gerçekten, gerçekten çok komikti. Harikaydı. Bir tek e, böyle hikayeyi merak ettik yani. Finalde ne olacak, buluşacaklar mı? Biraz durumu hani kısa keselim diye mi yaptınız ya da final
Evet.
Yok.
mi aklınıza gelmedi?
Eğer yarı finale kalırsak devam etmeyi düşünüyoruz.
Bu skece mi devam ediyor?
Evet.
Vay, çakallık yapmışsınız. Güzel.
Güzel.
Evet inşallah, ben gerçekten merak ettim, inşallah kalırsınız. Öğrenci Evi iki skecini ilgiyle bekliyorum yani. Tebrik ederim. Müthiş bir fark var ara, birinci turla bu arası.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İlk turda kötüydük.
Öğrenci Evi iki yakında. İnşallah.
Rüya?
Ben resmen profesyonel bir tiyatro oyunu gibi seyrettim. Gerçekten o duyguyu aldım yani.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ve merak ediyorum ne olacak diye.
İnşallah.
Evet, ben de aynı görüşteyim. Yani biraz tabii eksik oldu. Hani ortada bıraktınız bizi. Seyirci olarak e, yani tadına doyamamış olduk. Hani çok da sinir bozucu olmasın. Yarı finale gelip de finale bırakmayın bence. Öyle mi yapacaksınız?
<laughs> Finali düşünmedik daha.
Yani yarı final olursa sonra
İnşallah.
Hayır, yarı finale çıkamazsanız biz Aydın'a gelip mi izleyeceğiz?
ne yapacağız?
Ne yapacağız yani? Merakta kaldık yani.
Bekleriz. Bekleriz.
E, ya, yani hikaye hakikaten biraz yarım kaldı yani. Evet sonra e, bence ben olsam, Eser tabii konunun uzmanı ama en azından ufak bir temas yaptırırdım. O kadar ayrı oynadı ki ikisi. Psikolojik olarak bir birleşme bekledik. Hani bir kapı çalsaydı da merhaba deseydi de ondan sonra haftaya bıraksaydınız. O, o ilk teması aç kaldık yani bence.
Evet.
Evet, seyirci aç kaldı mı? Bu sorunun cevabını alacağız. Yüzde kaç evet demiş seyircimiz? Evet, yüzdesini alıyoruz.
Evet. Bakalım bu akşam size ne gösterecek? Kötü bir puan değil ama riskli bir puan. Kuliste bekleyeceksiniz. Tebrik ediyoruz. Alkışlarla kulise alacağız.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.